Merhaba arkadaşlar, ben Roblox Cadısı. Bugün Mr. Cat'le birlikte Brookhaven'ı ne kadar iyi tanıyorsun yarışması yapıyoruz.
Evet, hadi başlayalım bakalım.
Evet arkadaşlar, öncelikle sizlere yarışmamızı anlatmak istiyorum. Bu yarışmayı Brookhaven'ı ne kadar iyi tanıdığınızı ölçmek için yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi ekranda Brookhaven'dan yerleri alıp koyacağız arkadaşlar. Ama tabii ki bulanık bir şekilde bakalım hanginiz bu yerin neresi olduğunu anlayabilecek. Hadi o zaman Mr. Cat birinci sorumuzla başlayalım bence.
Evet, hemen başlayalım bakalım.
Evet arkadaşlar, şimdi hazırsanız hemen şuraya ilk sorumuzu bırakıyorum. 3, 2, 1. Tada arkadaşlar. Sizce burası neresi?
Gerçekten zorlu bir soru.
Aslında zor bir soru değil bence Mr. Cat. Sırayla daha da zorlaşıyor sorular. Bu bence en kolay olan soru arkadaşlar. Her bir soruda daha zor oluyor ve bakalım bu testi başarıyla kimler tamamlayabilecek arkadaşlar. Bu arada süreniz 30 saniye. Onu da söylemeyi unuttum. Şu an süre akıp gidiyor arkadaşlar. Bakalım kim bulabilecek? Ve şunu da unutmadan ekleyeyim arkadaşlar. Hangi soruyu doğru yaptığınızı yorumlara yazın lütfen. Bakalım kim bütün soruları doğru yapıp Brookhaven'ı en iyi tanıyan kişi seçilecek. Evet.
Evet,
Evet Mr. Cat.
ben şahsen izleyicilerimizin Brookhaven'ı gerçekten iyi tanıdığını düşünüyorum. Çünkü günlerinin çok kısmını Brookhaven'da geçirdiklerini düşünüyorum izleyicilerimiz.
Evet doğru. Haklısın Mr. Cat. Bence de izleyicilerimiz Brookhaven'ı çok iyi tanıyor. Artık süremiz de bittiğine göre bence açıklayalım.
Evet,
Hazırsanız arkadaşlar, Mr. Cat lütfen 5'e kadar geriye sayar mısın?
tabii ki. 1, 2, 3, 4, 5.
Arkadaşlar burası Brookhaven'ın güzel mi güzel hastanesi. Evet bakalım kimler bildi burayı, yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi hazırsanız ikinci sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. 3, 2, 1. Ve yeni resim ekrana geldi arkadaşlar. Bakın bakalım sizce burası neresi? Sence Mr. Cat bulabilecekler mi?
Bence bunu da bulabilirler diye düşünüyorum. Çünkü bu daha ikinci olduğu için birazcık daha zor ama bunu da bulabileceklerini düşünüyorum.
Evet, bu birazcık daha zor arkadaşlar. Bir kısım burayı hiç bilmiyor olabilir. Ama eğer iyi bir Brookhaven oyuncusuysanız bence burayı da bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi unutmayın ki süreniz akıp gidiyor arkadaşlar. 30 saniye içerisinde buranın neresi olduğunu bulmanız gerekiyor. İşte çoğu izleyici, bu arada 6 soru var arkadaşlar. Yani bence bu 6 sorunun 4-5'ini rahatlıkla bulabilirler diye düşünüyorum.
Evet, ben de öyle düşünüyorum şahsen.
Evet arkadaşlar, o zaman Mr. Cat yine saymaya başlıyor ve ben neresi olduğunu açıklıyorum. Hadi bakalım.
Evet, başlıyorum arkadaşlar. 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Ve tada! Burası Brookhaven'ımızın güzel mi güzel kuaför salonu. O yüzden dediğim gibi arkadaşlar, belki erkekler burayı pek bilmiyor olabilir diye düşündüm ama eğer zaten aktif bir Brookhaven oyuncusuysanız buranın önünden elbette geçmişsinizdir diye düşünüyorum. Ve şimdi üçüncü soruyu ekrana getirmek için geri sayımıma başlıyorum arkadaşlar. 3, 2, 1. Ve yeni sorumuz ekranda ve saniyeniz de başladı arkadaşlar. Hadi bakalım, iyice düşünün. Mr. Cat, sence burayı bulabilecekler mi?
Oo, bence burayı herkes bilemez. Burası birazcık daha zorlu gibi duruyor.
Evet.
Gerçekten iyi oyunculara bilebileceğini düşünüyorum ben şahsen.
Yani evet öyle. Ve bizim videolarımızı da izlemişlerse eğer bence burayı rahatlıkla bulabilirler diye düşünüyorum. Çünkü Brookhaven videolarımızda çoğu zaman burada bulunduk.
Evet, böyle
İzleyicilerimizin oradan bulabileceğine inanıyorum izledilerse eğer.
küçük bir ipucu da vermiş olduk izleyicilerimize.
Evet, kesinlikle öyle. Ve bu arada arkadaşlar, eğer sorular geçtikçe atıyorum birinci sorudayken cevabınızı yorumlara yazarsanız biz de kimin hangi soruyu doğru yapıp yapmadığını öğrenebiliriz. Ve aranızdan Brookhaven'ı en iyi tanıyan kişiyi seçebiliriz arkadaşlar. Evet, şimdi Mr. Cat saymaya başla tekrardan.
Tabii ki hemen başlıyorum. 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar, burası Brookhaven'ın dondurmacısı. Mr. Cat, biliyorsun ki biz bütün videolarda neredeyse dondurmacıda bulunuyoruz.
Evet, gerçekten çoğu videomuzda gidip orada bir dondurma yiyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, o yüzden bence burayı kolaylıkla bulmuşsunuzdur diye düşünüyorum. Hazırsanız geri sayımımı başlatıyorum ve yeni soru ekrana geliyor arkadaşlar. 3, 2, 1. Hadi bakalım. Burayı bulabilecek misiniz? Bu birazcık zorlu olabilir.
Sence?
Evet, ben de öyle. Bence de burası birazcık daha zorlu. İki sorular dediğimiz gibi gitgide zorlaşıyor. Daha da zorlaşmaya devam ediyor. Onun dolayı burası da gerçekten zorlu sorulardan birisi.
Evet, bence de arkadaşlar. Bu arada unutmayın. Her soru için 30 saniyeniz var arkadaşlar. Ve bu 30 saniyelik süre kısıtlaması ekranda geri sayım şeklinde görünüyor olacak. Ve cevaplarınızı da yorumlara yazarsanız çok iyi olur. Çünkü kimin hangi soruyu doğru yaptığını, kimin yanlış yaptığını oradan öğrenip bu yarışmanın kazananını, galibini öğrenebiliriz. En azından biz de hep birlikte Brookhaven'ı en iyi tanıyan kişiyi seçebiliriz. O yüzden hazırsanız şimdi Mr. Cat geri sayımına başlasın.
Evet. Geri sayıma başlıyorum arkadaşlar hazırsanız. 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burası Brookhaven'ın güzel mi güzel marketi. Kimler bildi bunu? Birazcık zor bir soruydu bence. Açısından dolayı tanıyamamış olabilirsiniz marketi. Dışarıdan çekiyoruz çünkü fotoğrafları. Kimler buldu? Bu soruyu gerçekten çok merak ediyorum. Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi de geri sayımımı başlatıyorum. Ve bakalım bu yeri kimler bilebilecek? Birazcık şaşırtmalı bir soru oldu bu. 3, 2, 1. Evet arkadaşlar. Bakalım kimler burayı biliyor olacak?
Oo, evet ve en zor sorumuz geldi galiba.
Yani aslında en zor soru bence de bu. Zaten bundan sonraki soru son sorumuz olacak. O birazcık daha kolay. Bakalım bunu kimler bilecek?
Evet, bakalım bunu kimler bilecek. Ben de çok merak ediyorum. Bunu bilenler bence yorumlarda belirsin çünkü gerçekten çok zorlu bir soru. En zor sorulardan birisi.
Evet. Bence de arkadaşlar bunu da biliyorsanız yani gerçekten Brookhaven'ı çok iyi tanıyorsunuz diye düşünüyorum. Çünkü bu soruyu da bilmek bayağı iyi bir şey bence. O zaman Mr.
Evet, ben
Cat saymaya başla.
5, 4, 3, 2, 1, 0.
Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şaşırtmacalı sorunun cevabı Brookhaven'ın moteliydi. Bakalım kimler bildi? Yorumları heyecanla bekliyorum. Şimdi son sorumuz geliyor arkadaşlar. Bu soru gayet kolay. Saymaya başlıyorum. 3, 2, 1. Gördüğünüz gibi bence bu soruyu renklerinden anlayacaksınız arkadaşlar. Bu bence gayet kolay bir soru.
Evet, bu bence de gayet kolay bir soru. Bence bunu da renkli dediğin gibi anlayacak.
Evet, izleyicilerimiz için son soruyu birazcık daha kolay yaptık ki bir puan daha kazanabilsinler arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili cevaplarınızı da hemen yorumlara yazın. Bakalım bu soruyu kimler bilecek ya da kimler bilemeyecek, çok merak ediyorum gerçekten. Ve unutmayın, bu soru son sorumuz. Bu soru bittikten sonra bakalım kim kazandı? Onu da umarım yakında öğreniriz arkadaşlar.
Evet, umarım onu da yakında öğreniriz.
Evet Mr. Cat, o zaman bence sen yavaştan saymaya başla.
Tamam. Arkadaşlar siz de hazırsanız son soru için geri sayımı başlıyorum. 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Ve renklerinden de anlayacağınız gibi arkadaşlar, burası Brookhaven'ın kreşi. Gerçekten çok güzel bir video oldu bence. Ben çok sevdim. Mr. Cat, sen de sevmişsindir diye düşünüyorum. Yani ben bu soruyu hepinizin, yani bu soruları hepinizin bulabileceğine inanıyorum arkadaşlar. Yorumlardan bu yarışmanın galibini seçeceğiz. O yüzden yorum yazmayı unutmayın. Eğer abone olup like atarsanız bize destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Görüşürüz.